Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Genelkurmay Başkanlığı ve bağlısı birliklerin eğitilmiş köpek ihtiyacı Köpek Üretim Eğitim Tabur Komutanlığı tarafından karşılanmaktadır. Özellikle son dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarıyla yürüttüğü Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı'nda köpeklerimiz aktif olarak görev yapmış ve başarılar kazanmıştır.
Yerli ırklarımızdan Zerdava köpeği özellikle Trabzon bölgesinde mizaçları nedeniyle av ve bekçi köpeği olarak kullanılmaktadır. Zerdava köpeği zeki, takip özelliği oldukça yüksek, koku duyusu oldukça yüksek bir ırktır. Sahip olduğu bu özellikler nedeniyle askeri maksatlı olarak kullanılabileceği değerlendirilmiş olup 2016 yılında ilk damızlık Zerdava köpeklerimiz alınmış ve askeri maksatlı üretim ve eğitim faaliyetlerine devam edilmektedir. Bu kapsamda bugüne kadar hep yabancı ırkların kullanıldığı mayın arama, bomba arama, narkotik madde arama, arama kurtarma ve takip branşlarında ilk defa yerli bir köpek ırkımız bu branşlarda eğitim denemelerine tabi tutulmuş olup ilerleyen günlerde de kıtalarda kullanılan Zerdava köpeklerinden olumlu geri dönüşler olacağını değerlendirmekteyiz.